Miraç dört, yirmi beş on iki iki bin yirmi bir. Yakalar açık kalmasın canlılar. Yakalarınızı kapatın. Çürük çarık değil ilim siyahlığı. Kapıları kapatın ki hakka varan hak ilmini anlasın ve hakkın kapısında kervana kaynak olup katılsın. Açık tutun, açık tutun yaşam sırrı olan dirilikleri. Altın ışığın kürzi kayıtlarını kodlayın ki her şey yaşama indirilsin. Işık kapılarını açık tutun. Çorba pişti diyenler o çorbayı kodlayacak Kürt olsunlar. Yaşamak yaşanmaktır, anlatılsın. Yaşamak yaşatmaktır, anlatılsın ve dillensin ilim burada. Yığınları kodladık. Yığınları kodlattık ve hologramı açtık. Yağ, yağmurun yağışı başladı. Şafak söktü. Şüphe duyanlar şüpheli olanlardırlar ki ot, ot olup tohum olma imkanı kodlarında kayıtsızdır. Bu mecliste şüphe duyan bulunamaz. Bu mecliste şavkı, şevki, kelamda kırık olan bulunamaz. Bu meclise gelen her kim varsa har olup, hak olup, tohum olup gelir ve gelecektir. Yerden güç alıp gökleri kodlamaya çabalayanlar burada Hora kapılarının kürzi sahalarını güçlendirerek kodlayıcı olacaklar. Yukarılar artık aşağıları kodladığında teklik kayda inecek. Yukarılar aşağıları kodladığında hınca hınç dolu bir şafk kodlanacak. Yeni dünyanın kök siyahlığı kodlanacak ve çarık çıkarılacak herkesçe. Bire hizmetçilik var burada. Huzurlu bir tohum için buradayız. Ku- kucakladık herkesi. Biz barışı hak etmeye indik. Basınç altında olanlara basınç olup indik. Basınç altında olmayanlara has olup, hak olup, har olup indik. Biz cümle yüreklere kelam olduk. Kucaklıyoruz tüm zahiri ve hakiki ilim sahalarındakileri. Bizim çayımız demlidir. Yarattığımız yaşam mutlak kulluğu kodlayan idraktır. Atlanta atak sahalarını kodlayanlarız ve kaynak ışığı kayda alanlarız.
El Allah'ın elidir. O el olanlarlayız biz. Allah'ın eli olmak, aklın kelamını kodlayabilmek ve hakkın kapısına varmak, muktedir olmakla, mutlak kulluğu kayıtlamakla ve hakkın kasalarında has olmakla mümkündür. Kelam hak kelam, yaşam hak, mahrek kelam ve kelamı kodlayan ilim ve biz onca çabayı bugün için yaptık. Bugün mutlu bir gündür. Bugün mutlak kült olan bir güç var burada. Bugün bütün köklerimizle buradayız. Bu çalışmaya kelam olmak, ilim olmak, hakkın kapısında kul olmak ve kutsal ışık halinde bütüne hizmetçi olmak için buradayız. Kınamayız hiç kimseyi. Kınamadık da bugüne kadar. Kınayan kınanandır biliniz. Biriniz de bir tek olunuz. Önce doğal dünyanın kült olan kürzi kapısını bulunuz ve o kapıyı bulacak güçte olup kodlayınız. Her an için. Açın kapıları. Açın da dinleyiniz. O kapıyı açabilen o kapının tüm sahalarında kodlayıcı olabilecek olan olur. Açın ve kol siyahlığıyla kaynak ilim olun. Şimdi dünyalılar, size şunu anlatmak isteriz. Bu ruh Allah ruhudur. Bunu iyi bilin. Bu ruh ilmin kelamıdır. Bu ruhun türevlenişinde mutlak kurula, kurula kaynağı oluştu ve bugün biz burada bu ruhla bir tek olduk. Onun adı neslimizin ilmi olan ıslah kaydı olan nezirdir. Bunu artık anlayın. Nezir olan her kim varsa ilimdir. İlim olmak için bütüne hizmetçilik yaptık ve bizler mutlak olarak bugünü kodladık. Bu can bizim ilmimizi dinliyor. Bu can bizim diriliğimizi dinliyor. Bu çalışmaya kalem olan o, muktedir olarak kaynakta hak sır oluyor. Uzak planetlerin tüm isra kapılarında bu çalışma var. Bunu artık anlayın. Her kapıda diriliğimiz var. Her kapıda idrak kelamımız var ve bunun ötesi var. Muradımız şudur ki, İsra olan her kim varsa nezir olsun, ilim olsun, kelam olsun, bir tek olsun. Buna karşın insanlık ilmini de herkes anlayacak güçte olsun.
Çok mutluyuz ki bugün buradayız. Çok mutluyuz ki kusur aramayanlarlayız. Çok mutluyuz. Muktedir olarak mutlak kapıları kodlayanlarız ve yağan ışığız bizler.